Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Zangetsu yirmi sekiz, Tianka Birliği adına bu videoyu çekiyorum. Sizlere büyü kartını nasıl kullanacağınızı ve nasıl yerleştireceğinizi anlatacağım bu videoda. Evet, başlayalım. Çantamıza giriyoruz. Büyü kartına tıklıyoruz. Büyü kartındaki sizlerde büyük ihtimal buralar hep karman çorman bir şekilde dizilidir arkadaşlar. Bunların hepsini boşaltıyoruz ilk başta. Buranın hepsini boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi bir bölü beş sayfamız var. Yani beş sayfamız mevcut. İlk sayfaya arkadaşlar ben deneme grup amfisini koyacağım. Grup amfisini yerleştiriyorum. Bu tamam. Buraya savaş alanını koyacağım. Üçüncü sayfaya ise deneme alanını koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane topumuz mevcut oluyor. Bu toplar bize ekstra kazanç sağlıyor. Görüyorsunuz yüzde on arttı. Bu tabii ki bütün kartlar için geçerlidir arkadaşlar. Her, eee, her meslek kartını bir sayfaya koyacağız. Burada koymadığımız başka neler var? Son sayfa olarak arkadaşlar burada beşinci sayfamız mevcut. beşinci sayfada iki tane kart ayarı var. Bunlar, e, görüyorsunuz yetmiş yedi levelde açılıyor. yetmiş yedi levelde, yetmiş yedi levelde açılıyor. Bizim levelimiz yetmediği için burayı anca bu şekilde koyabiliyoruz. Hiç sorun değil, zaten bir tane kartımız var burada. Evet arkadaşlar, büyük kartların yerleştirmesi bu şekildedir. Her meslek kendi sayfasına geçiyor. Zangetsu yirmi sekiz server yüz elli bir yüz elli iki Tianka. Herkese saygılar dilerim.